Merhaba herkese. Şeyi çektim. <clears throat> Dışarıya kuşlar çok güzel sesler çıkara çıkara geziyorlardı vallahi gökyüzünde ama ikinci çıkışımda yaş mama almak için kedilere almamışım telefonu ve markete gittim. Mama reyonunun orada bir kedi oturmuş bekliyor. Mamayı aldım, pis pis yaptım. Benimle kasaya kadar sıra bekledi. Kasada sırayı bekledi. Dışarı çıktı. Miyavladı miyavladı, mamayı koydum, yedim. Yedi ve gitti. Yedim. <laughs> Yedi ve gitti. Çok tatlıydı ama telefon yanımda yoktu, çekemedim. Ne anlatıyorum acaba? Arkadaşlar selam. Allah. Arkadaşlar oturuyordum ve Hello People izliyordum. Benim favori. Genel olarak karavancılık yapan insanlar benim favori YouTube kanalı adaylarım oluyorlar. Çünkü ben çok seviyorum, deniz kenarı göstersinler, dağ taş göstersinler. Arkadaşlar alanım yok diye kapandı video. 10 GB'lık şey sildim. İnşallah ki kapanmayacak birazdan. Neyse hızlı konuşayım bari de kapanırsa silecek vaktim olsun. Uykum da geldi bu arada. Bir canım helva çekti ya. Un helvası. Hep de çekiyor zaten. Hep de yapıyorum. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Yani bir konuşayım demişim bir kuple. O da olmamış. İkide bir alan yetersiz, alan yetersiz, alan yetersiz. Video silip tekrar devam etmeye çalışmışım. Devam etmeye çalıştıkça da unutmuşum dediğim şeyleri falan. Böyle bir şöyle tutayım. Olmamış yani. Demek istediğim şuydu aslında benim. Bugün ben bir video izlemiştim. O da bende bir şeyler çağrıştırdı. Düşünceler vlog arasında konuşacaktım yani. Ve Hello People karavancı çiftler bunlar. Ve şeyden bahsettiler. İşte siz büyük ihtimal bizim bu mutluluğumuzu belki parayla doğru orantılı bir şekilde bağlayabilirsiniz. Fakat gidin eski videolara, biz yine mutluyduk yani. Çünkü bizim mentalitemiz böyleydi. Şimdi bu sosyal medyayla gelen gösteriş yani farklı yerlere götürdü. Adam da şu örneği veriyor.
İşte atıyorum eskiden güne giderdi kadınlar. Günde bir poğaça bir börek olurdu. Herkes işte misafir umurunda değil, bulduğunu yer yerdi. Bu bir adet yani. Ama şimdi diyor mesela bir gösteriş merakı olduğundan insanlar gidecek. 50 tane sunum, 50 tane onu çekecek, hikayesine koyacak. 50 tane şey yapmak zorunda. Yemek hazırlamak zorunda. Böyle hissediyor falan. Ve böyle kaygı oluşmaya başladı insanlarda. Sonrasında ben de bu sabah alakasızdır belki ama şeyle bağdaştırdım. Hani eskisi gibi değiliz artık. Bu sosyal medyadan kaynaklı falan ya. Sabah da böyle bir arkadaşımla dışarı çıktık, yürüyoruz. Bir böyle meydanda boylarımızı görebileceğimiz, yani yansımamızı görebileceğimiz bir cam var. Böyle kendi kendimize şeyi konuşuyoruz. Hangimiz daha uzunuz falan diye karşılaştırıyoruz. Ama böyle insanlar geçip gidiyor etrafımızdan. Biz böyle konuştuk falan böyle. O sırada bir teyze geçiyor oradan. Abla da denebilir. Böyle gülümsedi bize, gençler işte boylarınız eşit falan diye bir laf attı falan, konuştuk. Gitti sonra şey oldu böyle, ben şey hissettim yani. O 2 saniyelik bir diyalog bile benim günümü iyi hissettirdi yani. İltifat yok, bir şey yok. Hani insanlarla iletişim o kadar bireyselliğe döndü ki iş yani. Acaba benim bu kadar bunları bağdaştırma sebebim de YouTube'u ben çekmekten daha çok izleyicisiyim YouTube'un yani. Hangi influencer adı altında insanı takip etsem bu ara işte ekran süremi azaltmaya çalışıyorum. Telefona bakmıyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. İşte dikkatim dağıldı, odak sürem sıfır falan. Bu değişik geliyor. Bu insanlara bile bunları söylemesi. Ama bir yandan da gerçekten o öyle bir bireysellik noktasına geldi ki kimse kimseyle konuşmuyor hani. Konuşma ihtiyacını da ihtiyaç olarak görmüyor. Konuşmamaktan mutlu zaten. Niye mutlu? Çünkü bireyselliğe alıştık yani biz zaten belki büyütülüş tarzımızdan, belki zaten bunun içine doğduğumuzdan. Tamam biz biraz daha belki ortaokul, lisede bunu elimize aldık ama şu anki nesille birlikte çok küçük yaşlarda okuldan geliyorsun, evde oturuyorsun, kaydırıyorsun. Ya bomboş yani. Gerçekten. Arkadaşlar alanım yok diye konuşmam yarım kaldı. Sildim sildim olmadı. Artık pes ettim. Konuşmalar başka günlere. Helva yaptım. Hani ikinci de tuttu. İlkini çöpe atmak zorunda kaldım. Tutmadı. Neyse biz şu an okey'e geldik. Şöyle sınırsız bir içecekli bir okey. Şunu içiyorum.
Asla kafamızı çekmiyor ya.
Biraz konuşsun da rahatlasın. Hadi bakalım.
Şu an konuşmak istemiyorum çünkü çok gerideyiz. Akıl kazanmaya davet ediyorum.
Halledeceğiz.
Öndeyiz.
İnşallah.
Bir çekseydi.
Çekiyordum.
Olabilir.
Günaydın. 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 Ben acaba vlog çekiyor muydum ya? Ne çekiyordum acaba? Ne yapıyordum acaba yani? Arkadaşlar günaydın herkese ama bir günaydın demek istedim yani. Ha, video çekiyor muydum? Bir şeyler çekiyordum da bitmiş miydi onlar acaba? Neyse vallahi oturuyorum arkadaşlar. Gerçekten bunaldım yani. Otur otur evde kahvaltılık da bir şey yok. Şimdi arada kaldım yani. Ya düşüyor, düşüyor. Ya düşsün istemiyorum. Arkadaşlar arada kaldım yani. Granola mı yesem yoksa kahvaltılık yani daha böyle yumurtadır, fırına gidip açma almaktır. Öyle şeyler mi yapsam ama sporu da bıraktım ve sürekli hamur işi ve çikolata yiyorum. Bu da evde yapıyorum bu arada ama spor salonunu bıraktım yani. Bırakmak da istemiyorum. Neyse artık onları çok konuşmayayım. Onları şey yapmayayım. 10 saat konuşmayayım. Bırakmak da istemiyordum da işte korktum ya. Ben de mide fıtı... Aa ben var sabaha kadar konuşurum şimdi oram buram ağrıyor diye. Vallahi arkadaşlar o yüzden de bir granola yiyeyim diyorum ama evde de bir orman meyvem olsun. Şeyim olsun, muzum olsun, hiçbir şeyim yok. Sade sade de yiyesim gelmedi. Bir de granolalar da pahalı ya. Hani bilemedim şimdi onu mu alsam yoksa yani sanki böyle evde granolam olsa meyve almaya giderdim ve okey olurdu. Veya meyvem olsa granola almaya giderdim okey olurdu ama ikisini birini almak istemiyor gibiyim. Ama büyük ihtimalle ikisini birini alacağım. Bir bakalım ya nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz. Öyle bir kamerayı açayım dedim. Dersim var öğlen, ona gideceğim. Vallahi dün arkadaşlarımla okey oynadık. 101 yendik bizim takım Ceren ve ben. Onlar da dartta yendiler ama yani zaten 101 biraz daha önemli. <laughs> Dartta gözlüğüm yok. Neyse. Şimdi böyle hava da güzel yani. Bu havalar ne olacak bu? Of. Çok konuşasım var da. Alanım... Bende panik başladı. Alanım dolacak yazısını göreceğim diye sürekli böyle ekrana kilitleniyorum. Hani görmeden kapatayım diye. Arkadaşlar videoyu beğenin de kamera alayım. Bir artık bu kamera işine girişeyim. Böyle olmayacak çünkü bu. Her gün bir uygulama siliyorum. Şu an benim Instagram'ım yok. Sildim. Alanım olsun diye. Ya diyeceksin ki Anıl video yükleme o zaman. Hani tamam. Çok da bir şey yaptığın yok. Doğru. Ama canım istiyor, ne yapayım?
Bunlar... Günaydın. Günaydın. Gel bakalım. Gel pis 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 gel. Gel aşkım. Gel bir tane. Gel bir tane. Ay, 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 ay. Evet, geldim marketten. Ve fırın kahvaltısı yerine granola aldım. Ve muz da aldım. Şimdi bu kahvaltıyı yapıp, hazırlayıp daha doğrusu yanında güzel bir kahve yapacağım. Ondan sonra bakarız ya, bir şeyler izleriz veya spor yaparız evde. Yok, onu yapmayız büyük ihtimalle. Bakarız. Belki bunları editlerim, çektiklerimi. Öyle. Öyle. Herkese günaydın. Koyu oldu biraz kahve. Ve şöyle bir üzümlü granola bowl'umu yiyorum. Aynı zamanda vlog açtım. Bir tane geçen yıldan Pelinay'ın vlogunu açtım. <clears throat> Son attığı vlogda Pelinay şey diyordu. Bu arada bu eski bir şey de. Şey diyordu. <clears throat> Bizim nesil ilk defa kendi anılarından çok başkalarının anılarına sahip olarak ölecek nesil diyordu. Abi çok doğru. Yemek yiyoruz, başkasının attığı vlogu izliyoruz. Mesela ben bunu yükleyeceğim. Arkadaşlarım veya birkaç kişi daha yemek yerken bunu izleyecek. Hadi benim arkadaşlarım veya atıyorum benim öyle bir takipçi kitlem falan da yok ama genel olarak yani bunun sadece YouTube'la falan da bir alakası yok. Yani başkalarının hikayeleri, başkalarının anıları tam hani estetik geliyor. Atıyorum başka ülkeleri görme fırsatımız oluyor. Mesela gidemiyoruz ama şu an mesela karşımda var yani Tiflis vlog diyor. Biri atmış bunu ve göremeyeceğim mesela Tiflis'i belki. Ama vloglarda, videolarda görmüş oluyorum en azından ama hani bundan da bağımsız. Çok doğru bir şey değil mi bu ya? Sürekli başkalarının ne yaptığını izliyoruz, ne yaptığını biliyoruz. Ben bu hafta sosyal medya şeyine taktım yani. Bu kadar kafa yorduğum bir şey değil aslında ama bu hafta böyle. Gençler eve geldim. Selam herkese. Of.
Şimdi girdim. Bir şeyler hazırlayacağım. Of, markete uğradım. Bir şeyler aldım. Dünkü makarnanın yanına tavuk yaparım diye tavuk aldım. Bir de canım ayran çekti, ayran aldım. Bir de kedişleri besledim de bir tanesine yetmedi. Sonra gidip bakayım dedim ona yine de ne yapıyor ne ediyor diye. Gözü biraz hastaydı onun, ben çok kafaya takmıştım yani, çok üzülüyordum. Göz damlası aldım, daha da kötü oldu göz. Sonra şu an kanlandı gibi ama iyi hale geldi tekrardan, göz bebeği, gözü her şey belli oluyor falan. Şimdi de kavgaya karıştı herhalde. Veya dişi herhalde. Bir tane daha kedi var etrafında artık. O mu hırpaladı bilmiyorum. İçeride yatıyor da burnu burnu yaralanmış. Yine yani ona bozuldum. O kediyi bir gerçekten korumak lazım da Allah'tan içeride yatıyor sürekli apartın. İyi oluyor yani. Öyle ben bir yemek hazırlayayım bakayım. Sonra akşam arkadaşlarımla ödev yapmaya gideceğim. Onları çekerim falan. Gösteririm size de. Yani. 3 gündür de sinek hala burada çıkmıyor. Allah. Allah. Günaydın herkese. Uyumuşum, şimdi arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Şöyle bir fit check. Böyle oldum. Aa, kedilere tavuk verecektim. Allah. Hep
Ben poz veresim geliyor. Yeni tarzım nasıl? Yorumlara yazın. Yazmayın ya da ya. Kötü bir şey yazarsanız hoşuma gitmiyor. <laughs> Tamam, yeterli.
Evet.
Benim takımım çok
Arkadaşlar eve geldim. Allah. Cips aldım. Yoğurt sosu yaptım. Düşme artık ve onu yiyorum.